Oy kızım hoş gel. Yavrum korkma, bir şey yok kız. Meyve kesiyordum, elimde kalmış. Gir içeri gir gir, ayazda kalma. Hoş geldin hoş geldin gel. Çok komiksin kızım ya. <laughs> Allah Allah.
Hoş geldin ablam.
Kızım angut angut bakacağını alsana ablanın elinden paketleri.
Aa ablam pırasayla lahana getirmiş. Niye zahmet ettin ablacığım?
Konuşma da götür mutfağa hadi. Zümrütüm, yavrum. Neyin var suratın sirke satıyor yavrum.
Ferit abi kaza geçirdi anne. Durumu ağır diyorlar.
Vah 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 vah. Hii. Yavrum dağ gibi adamdı değil mi? Neyse yavrum ne yapacağını işte. Allah şifasını verir inşallah tez zamanda. Kız Ferit kim, Ferit kim?
Kim ki Ferit? Ay anne ne bileyim ben be.
Bir şey de bil ne olur. Oy Zümrüt'üm. Zümrüt'üm benim yavrum. Kızım Mela oturacağına bir yastık ver. Görmüyor musun ablanın arkası bomboş? Hah.
Ablam, rahat mısın?
Ay canım benim ha.
Bir tane daha vereyim mi? Çay koyayım sıcak sıcak içerisine.
Bir sus Allah'ım yarabbim ya.
Yok istemem. Ne oluyor anne?
Of yavrum ya. Ben sabah babanla sana çok kötü davrandım ya. Vallahi bazen bu kafam bir garip oluyor ya. Yavrum ne olur affet beni ha. Kusura kalma kuzum.
Estağfurullah anne, o nasıl söz öyle?
Uy kınalı kuzum benim. Hiç de kin tutmaz benim yavrum hiç. Sana bir su ısıtayım mı? Ha, zaten bak hazır sayılır. Senin sırtını bir öfeleyim mi yavrum ha? Rahatlarsın.
Yok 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 anne.
Kuzum rahatlarsın, iyi gelir vallahi bak. Ha?
Yok yok anne, babam nerede?
E, yatsıya gitti, birazdan gelir. E, Songül de uyuyor, onu da kaldırırım. Sonra size güzel bir sofra hazırlarım inşallah. Ha.
Bu arada bugün maaşı verdiler de. Bunun içinden elliyi ayır, Melia'nın okul parasını verirsin, olur mu?
Ha yok, gerek kalmadı, biz hallettik annemle.
Evet hallettik hallettik. Hiç sen üzülme tasalanma kuzum. Hani kuzunun artanını da ben kasap burana sattıydım. Onun parası bize epey bir zaman gider. Sen bunu çantana koy yavrum. Biz biterse senden isterik. Hı hı.
İyi tamam.
Ha ha şey ablacığım, benim yarın trigonometri sınavım var, ona çalışmam lazım. Allah'ın izniyle bu sene takdirname getireceğim inşallah.
Ne ya kız cavcavlanıp durma da git trigonometri mi çalışıyorsun? Ne çalışıyorsan çalış ya. Öp ya. Uzattıkça uzatıyorsun ha. Vallahi ya bazen bu öyle bir geveze oluyor ki. Of. Oy. Oy benim ilk göz ağrım. Güzel gözlüm. Kınalı kuzum. Kız söyle bakayım bu kuşların bana dediği doğru mu kız?
Ne kuşu anne, ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum senden bugün.
Kız biri sana talipmiş onu diyorum yavrum. Adil Demirkan sana yanıp tutuşuyormuş kız.
Yok yok öyle bir şey.
Ya bak Zümrüt'üm inkar etme benden saklama benim haber kaynağım çok sağlam.
Gülsüm dedi değil mi?
Kızım ne fark eder kimin dediği, mühim olan senin saadetin, mürvetin. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne zaman istemeye geliyorlar ha? Ne zaman söz keseceğiz?
Ne sözü anne ya? Söz möz yok. Unut, çıkar aklından. Aa.
Kız böyle bir şey akıldan çıkar mı hiç? Dur bakayım sen bir. Kızım. O ne demek Zümrüt ha? O ne demek anlamadım ben. Ay tabii ya, tabii ya. Sen şimdi böyle istemem yan cebime koy falan yapıyorsun. Tabii canım nazdan nazdan olur olur kızım.
Yapamam, istemiyorum. Kurban olayım, ısrar etme.
Kız ne demek yapamıyorum ya? Bu ne diyor ya? Kız Zümrüt, sen ne diyorsun kız ben anlamadım. Kız dur bakayım sen bir dur. Ne o lan yapamam istemiyorum, niye istemeyesin?
Sevmiyorum. Ben Adil Bey'i abim gibi görüyorum.
Kız ne demek sevmiyorum? Kız niye sevmiyorsun Allah Allah?
Anne, ayağına paspas olayım, üstüme gelme.
Bak kızım bu sevgi denen şey nedir? Böyle ekmeğin arasına konup yenen bir şey mi ya? Sonra seversin. Bak ben de babanızı sevmiyordum ilk zamanlar. Vallahi tiksiniyordum ya.
Yapamam, istemiyorum, olmaz.
Bu ne diyor ya? Kızım sen ne diyorsun ha? Ha? Sen ne diyorsun ha? Sen ağa kızı mısın?
Anne bırak. Anne bırak.
Paşa kızı mısın da istemiyorum diyorsun. Ne demek kız bu istemiyorum, sevmiyorum.
Anne!
Senin haddine mi düşmüş Adil Demirkan'ı istememek?
Anne ne yapıyorsun?
Bak Zümrüt yavrum, ailemizin istikbali senin elinde. Nankör!
Anne bırak.
Bak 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 sen tamam.
Anne, anne bırak.
Senin ben aklını başına getirmesini bilirim, anladım ben seni.
Anne! Anne ne yapıyorsun? Anne!
Gir içeri.
Anne dur!
Ben senin aklını başına getirme. Gel annem. Şuna bak. Sen çok şımardın çok. Senin o diklenen burnunu kırar, elini veririm.
Anne!
Şuna bak ya.
Anne ne yapıyorsun ablama?
Kızım Sen niye benim ayağımın altı?
Anne yapma ne olur anne.
Ya Meliha kaç kere söyleyeceğim sana ayaklarımın altı dolaştırma diye bunu. Bunalıma girecek sonra kız ya.
Anne! Anne aç şu kapıyı.
Allah Allah! Delirttiniz beni vallahi bak delirttiniz.
Anne! Ne olur yapma.
Bana bak kız Zümrüt! Aklın başına gelene kadar çıkmayacaksın oradan.
Anne yapma.
Seni doğuracağıma taş doğuraydım hiç olmasa inşaata temel olaydı.
Anne kurban olayım aç.
Bağır bağır daha çok bağırırsın sen.
Anne! Anne aç şu kapıyı.
Biz burada itten aç yılandan çıplak haldeyiz. Haspam neymiş? Demirkan konağına gelin gitmeyeceğim diyor.
Anne kurban olayım aç. Anne.
Kız sen kimsin ha? Kimsin lan kör?
Anne aç ne olur anne.
Aklın başına gelene kadar oradan çıkma bakayım sen ne oluyor? Şuna bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.